Bana sordular, Allah dediği gibi Tanrı da denmez mi? Bu Türkçe'de karşılık olmuyor mu? Kastım Allah olursa Tanrı demek suç veya günah olur mu? Bu hususta ne söyleyebilirsiniz? Lütfen. Bu da sorulmuştu bana daha evvel. Arz etmiştim. Allah Cenab-ı Hakk'ın ismi zatıdır. Yani esmasıyla malum, sıfatlarıyla muhat, zatıyla mevcudu meçhul, zat-ı ecelli âlâ'nın adı Allah'tır. Allah, Allah'a hastır. Başka kimseye denmez. Sıfatlardan da Rahman Allah'a hastır, mahlukata Rahman denmez, Abdurrahman denir. O sıfatı hası, Allah da ismi hassıdır. Allah dendiği an bütün esmasıyla kendisini bize bildiren Zat-ı Ecelli Âlâ, İbn Sina'nın buluşuyla vacibül vücut insanın aklına gelir. O bakımdan hiçbir isim, esma-i ilahi arasında dahi Cenab-ı Hakk'ın ismi zatı olan Allah'ın yerini alamaz. Allah'ın yerine değil Tanrı'yı koymak, Er-Rahman da deseniz Allah olmaz, Er-Rahim de deseniz Allah olmaz, Er-Rezzak da deseniz Allah olmaz, o da olmaz, o da olmaz, o da olmaz. Belki Allah dendiği an bin bir isim birden hatıra gelir. Bir kısmını bu delaleti iltizamiyle, bir kısmını da delaleti tazammuniyle, mantık ifadesiyle altına alır. Allah bütün esma-i ilahi ifade eder çünkü Allah'ın zatının adıdır. Fakat Tanrı'nın da bir yeri vardır. Nasıl Allah demenin yanı başında ilah da diyoruz. Nitekim la ilahe illallah'ta bu ikisini cem ediyoruz. La ilahe, asla ilah yoktur. Hiç aklınıza, hatırınıza, hayalinize gelmesin. Hiçbir mabut yoktur. İllallah, Allah vardır. Allah diyoruz. Yani sizin ilah olarak tanıdığınız, mabut dediğiniz şeylerin aslı faslı yoktur. Mabut olacak, mevcudu mutlak olacak, maksudu bil hak olacak bir varlık varsa o da Allah'tır Celle Celaluhu. Onun için ilahın ayrı bir yeri vardır. Herhalde Tanrı kelimesi ilaha tekabül ediyor, ilahın karşısında. Ama Allah'ı ifade etmiyor. Bundan dolayı Tanrı'ya karşı o kadar alerji olmamak lazım. Tanrı da Türkçe'de Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Ama Allah'ın karşılığı değildir. Tıpkı Fransızların Dieu'su gibi, Farsların Hudası gibi, öbürlerinin Gad'ı gibi, Tanrı Allah'ın isimlerinden Türkçe bir isim. Süleyman Çelebi merhum, Bismillah'ın manasını anlatırken bu mevzuda bu iki hususa dikkati çekiyor.
Birdir Allah, andan başka Tanrı yok diyor. La ilahe illallah. Bismillah değil, la ilahe illallah. Birdir Allah, andan başka Tanrı yok. La ilahe illallah yani. Ondan başka ilah yok demek. Bundan anlaşılıyor ki Tanrı uydurmacıların şimdi uydurduğu bir şey değil. Eskiden beri altı yüz sene evvel Yıldırım Bayezid'in muasırı Süleyman Çelebi birdir Allah'ından başka Tanrı yok derken eski Türklerin de Tanrı kelimesini kullandığını göstermiş oluyor bize. Allah'ın yerinde Tanrı'yı kullanmamalı, fakat Tanrı kullanana da alerji olmamalı çok. Farklı dememiştim daha evvelde.